Selamlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere İran usulü basmati kuzu etli pilav yapıyoruz. Kuzu etini güzelce yıkadıktan sonra defne yaprağı ve karabiber ile tuzlu suda haşlayalım. Ayrı bir kapta kavrulmuş olduğumuz şehriye, badem ve kuş üzümünü haşlayalım. Yapışmaz bir tavamızı güzelce yağladıktan sonra 2-3 tane patates soyup altına dizelim. Tavamızın altını tüm patateslerle yerleştirelim. Tuzlu suda haşladığımız basmati pirincini üstüne dökelim. Basmati pirincini üstüne kapladıktan sonra yarısını ayıralım. Daha sonra şehriyeli, bademli kuş üzümü üstüne dökelim. Kalan pirincimizi üstüne döktükten sonra haşlamış olduğumuz kuzu etlerini pilavın üstüne koyalım. 2 yemek kaşığı tereyağı eritip üstüne dökelim. Üzerini güzelce kapattıktan sonra en kısık ateşte pişmesini sağlayalım. Bu şekilde hem pilavımız güzelce dinlenmiş olacak, altındaki patatesler de nar gibi kızaracaktır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.